Merhabalar İzmir'e dair T V seyircileri. Demet'le Yeniden Başla programına hoş geldiniz. Hoş geldin Demetciğim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sevgili Demet Yeşilkaya. Ee, canım, e, İzmir'in sıcakları başladı, yanmaya başladık. Bu arada e, tabii bir sürü böyle yine soru aldık seyircilerimizden. Hemen hiç vakit kaybetmeden sana soruyorum. Bu geçen programlarda da biraz değindik biz. Dişi ve eril taraflarımızı bize böyle güzel güzel bir anlatır mısın? Ne oluyor da biz nerelere düşüyoruz? Bize neler oluyor?
<laughs> Nasıl anlatsam, nereden başlasam, <laughs> kaç kişiydik o zaman, konu çok büyük.
Konu büyük.
Ama e, konu aslında büyük de. Belki de insanlar anlamadığı için konu büyüdü. <laughs> Konu aslında çok da büyük bir konu değil bana göre. Şimdi biliyorsun Meltemciğim, yani ben bir psikolog değilim, bir psikiyatrist değilim. Ben bir Allah'ın kuluyum. <laughs> Uzun ince bir yoldayken karşıma bir takım eğitimler çıktı. Benim yoluma böyle çiçek misali serpiştirilmiş. Aa, o çiçekleri toplaya toplaya ben kafamı böyle bir çiçek bahçesi haline getirdim.
Evet.
Ve şu anda o çiçek bahçesinin bütün çiçeklerini koklayarak açıkçası bir e, demet oldum.
Evet. Evet, evet.
<laughs> Adımın hakkını sanırım yerine e, bana göre, yani hiç kimse böyle düşünmek zorunda değil, e, verdiğimi hissediyorum son dönemde. Şimdi gelelim en başa. Aa, keşke insanlar, e, bunu bizzat deneyimledim. Ee, anne babamızı nasıl seçiyoruz bunu deneyimledim. Ben fark ettim ki anne ve babayı seçerken e, onu gözlerinden tanıyoruz. Tanıdık o. <laughs> Onu gözlerinden seçiyoruz. Ee, onu seçerken hiç aklımıza maddi durum, aa, işte e, o su var mı bu su var mı diye bakmıyoruz. Keşke ilişkileri de böyle seçebilsek. Aa, en son yaptığım çalışmalarda deneyimlediğim şeyden soruna e, yanıt vermek için yola çıkıyorum. E, gözümü kapattığımda babamı seçtim.
babam annemi seçti mi o kısmını bilmiyorum ama babamı nasıl seçtiğimi biliyorum. Çok iyi biliyorum. Yani bunu birebir deneyimledim. Ve sonra anladım ki babamı seçerken ya e, işte babam zengin olsun, işte babam şöyle olsun demedim. Gözüne baktım. Dedim çok yakın bana. Bana benim istediğim şeyleri verebilir. E, benim istediğim tekamül yolunda e, bana e, çıkaracağı zorluklarla, bana katacağı kolaylıklarla, e, belki de sevgiyle e, beni tamamlayabilir diye dedim ki e, sen bana göresin baba, seni seçiyorum. Seçtim babayı. <laughs> Sonra ne oldu biliyor musun? Dedim ki keşke insanlar da ilişkilerinde böyle seçimler yapsa. Ama böyle seçimler yapabilmesi için başka bir programda bahsettiğimiz bir şey var. Tamamlanmak. İnsan tamamlandığında sadece ruhuyla seçim yapabiliyor. Ruhuna vardığında. Onun öncesinde sadece zihinle, mantıkla ve bedenle seçebiliyor. Mesela erkekler bunu çok yapar. doksan altmış doksan kadını seçer. Güzellik çok önemlidir ilk etapta. Ee, ya da kimisi, kimi erkek e, hani e, zeka seviyesini yükseltmiştir. Zeki kadını seçer. Ee, kadın ne yapar? Ee, güçle parayı anlar, paralı erkeği seçer. Ama tekrar babama döndüğümde şunu idrak ettim. Ben babamı seçtiğimde belki babamın parası yoktu. Belki ekonomik sıkıntılarla boğuşuyordu. Belki bir şey vardı ama benim şöyle orta ikili yaşlarıma geldiğimde babam benim çok zengin oldu. <laughs> İşte ilişkilerde de zenginlikle başlamayın ki. Hani kötü günle başlayın. E, mutlaka hayat her zaman on ikide kalmaz. Hep kötü kötü gün olmaz. Saat on ikiyi beş geçer, on geçer, çeyrek geçer, yarım olur, çeyrek bire çeyrek kala olur. Ve belki bir de e, o ilişkilerde insanlar parayı bulur, değil mi? Şimdi geliyorum tekrardan şu noktaya. Sen ruh, beden ve zihinden oluşuyorsun. Zihnini buldun, e, ruhunu da buldun, neyi yapmaktan keyif aldığını gibi gibi gibi. E, bedenini de buldun, neyden hoşlandığını, e, tanıdın kendini. Sen oldun, piştin. Piştiğin zaman hayat seni bu sefer daha farklı bir üçgene alıyor. İşte o üçgende ne arıyor biliyor musun? Hani bulduğun, hani var ya sağın eril, solunda dişil. Sen oldun ya dişiysen ya da sen erkeksen oldun ya. İşte seni aldığı ikinci üçgen şu içindeki dengenin dışarıdaki versiyonu.
Bu dışarıdaki versiyon, işte bu sefer ikinizin ruhu eşit seviyede kalmayacak. İkinizin bedeni eşit seviyede olacak. İkinizin zihni eşit seviyede olacak. Köprünün ayaklarını kurduk. Şimdi o köprünün üstünden geçecek olan yolu da onun üstüne oturttuk. Ve hadi dönelim aile dizimine. Köprüden geçti gelin diye bir türkü çığırabiliriz artık.
Oh.
Anlatabildim mi mantığı? İşte bu şartlar gerçekleşince gelin gerçekten köprüden geçebiliyor. Ama gelin köprüden geçtiğini sanıp geçtiğinde o köprü maalesef benim diğer alanıma, mahkemelere taşınıyor. Çünkü bir insan kendini bulmadan, ne istediğini anlamadan, ne istediğini idrak etmeden karşı tarafın isteklerini anlayıp, algılayıp zaten idrak edemiyor.
Sorunlar da buradan kaynaklanıyor.
Sorunlar da burada başlıyor. Şimdi morfogenetik alansal olarak döndüğüm zaman sen zaten tamamlanmadığında karşı tarafta sen de eksik olanı buluyorsun ve senin sınavın sendeki eksiği anlamak oluyor. Yani karşıyı anlamak. Sen karşıyı anlamadan zaten o ilişkinin taşları oturmuyor.
Hadi bunun altını tekrar çizelim Demetciğim.
Hadi çizelim, tekrardan çizelim. Geldik şimdi içimizdeki ilişkiye. Sağım babam, solum annem. İkisinin hoş muhabbeti, ahengi varsa ben bu hayatta çok hoş, çok ahenkli bir insanım. Çok hoş, çok ahenkli bir insan olduğumda karşıma ayna olarak aynaya geçtiğim zaman kendimi görüyorum ya.
Harika.
O ayna karşına gelecek partner. Partnerde de o hoşluğu görüyorum. Ee, içimdeki dengeyi kuruyorum. Ben soldayım, o sağda. Ee, o benim elimden tutuyor. Ben onun solunda oluyorum ve yürüyoruz. Ahenkle yürüyoruz. Ee, neden ben onun solunda kalıyorum? Çünkü o benim sağımdaki elim, elini tuttuğunda beni sol tarafıyla besliyor ya.
Hmm.
Annesiyle besliyor. Benim sağ elimi tuttuğunda onun sol eli.
Bir sürü detay var.
Çok detay var. Ama bütün detaylar, bütün e, başlangıçlar senin içinden başlıyor. Geldik tekrar geriye. Senin içinde ahenk kuruldu. Kendi içindeki ilişkin muhteşem. Kendin, kendine aşıksın. Zaten hayatına sana gerçekten aşık olacak insanı çekebilmek için önce kendine aşık olman gerekiyor.
O ışıltı gerekiyor değil mi?
O ışıltı gerekiyor. Yani ben az önce gelirken yolda düşündüm ki ay içim şarkı söylüyor.
Allah'ım yolda öyle bir yürüyorum ki dişil enerjimi hissediyorum. <laughs> Ya dedim ki ay sen kendine aşıksın. Ay aşığım, kendime aşığım, kendimi çok seviyorum.
Hayatım hep senin için hep şarkı söylüyor.
Hep şarkı söylüyor.
Demet hep böyle zaten.
Hep şarkı söylüyor. Yani kendine aşık olursan, olduğun gün sana aşık olacak insanı hayatına çekebiliyorsun. O yüzden bırak tamamlanmadan dışarı çıkıp birilerini aramayı. Kendi içine dön, içinde çalış, kendi içindeki ilişkiyi oturt. Diğeri zaten otomatik olarak geliyor. Yani ilişkilerin özü bu. Ama toplumda sen bu dengeyi kurmadan, bu dengeyi başka biriyle kuracağım diye gittiğinde o senin sınavın oluyor. Gerçekten sınavın oluyor. Hele hele onun yaptığı her şeyi, bu bana bunu nasıl yapar? Ay bu bunu nasıl bana bunu söylersin şeklinde karşılaştığın zaman, yaklaştığın zaman kavga başladı. Halbuki o karşındaki sana onu sendeki eksiği anlatmak için yaptı. Yani karşındakinin eylemine bunu bana nasıl yapar diye yanaşırsan kavga, ben bunun içinde ne görmeliyim diye yanaşırsan
<laughs> Değil mi?
savaş, barış, barış, barış oluyor. Hadi öbür kavgayı silelim.
Aman kavga olmasın.
Ha, kavga olmasın. Yani sen karşındakine bu bana bunu nasıl yapar diye gidersen savaş.
Kavgaları almayalım.
Ben şöyle kavgaya gitmek yerine bir adım geriye çekilip izlersen, kendi içindekiyle barışırsan barış oluyor. Yani ilişkilerin temelinde yine kendin, kendi içinde de anne ve babanın ahengi var. Ahengi. Ben hep işte bu yüzden morfogenetik alanda çalışma alın diyorum. Çünkü bunu tek başınıza yapmanız biraz zor olabiliyor. Biraz bu konuda danışmanlık alın. Psikoloğa da gidiyoruz, psikiyatriste de gidiyoruz.
Evet.
Ya bir şeyleri psikiyatriste artık e, hani e, ilaçla falan tedavi ediyorlar ya. Ya bir şeyleri unutarak içinden geçemezsin. Uyandığında hayata uyarla mesela bunu.
Evet.
Bir ilişki sorunun var. Gidersin, yatarsın, uyursun. Uyuduğunda her şey normaldir. Tabii uyuya, seni uyutabilecek seviyedeyse, bazıları seni uyutmaz da. <laughs> Uyku sorunuyla gelirler mesela. Hadi seninki seni uyutuyor. Tamam mı? Ama e, uyanacaksın.
Değil mi?
İlacın etkisi geçecek. Uyku da bir ilaç. Onun da etkisi geçecek. Ve uyandığında yine karşında evliysen o kadın, bekarsan o ilişki ya da Herhangi biri. Yani e, ilahi düzende ilişkiler aşk meşk diye de ayrılmıyor.
O sorun kaldığı yerden devam ediyor.
Edecek.
Hallolmadığı sürece devam ediyor.
Evet. Yani biz aslında bugün belki kadın ve erkek ilişkisini konuşuyoruz ama ilahi düzende ilişki o bu şu diye alt başlıklara da ayrılmıyor. İlişki. İlişki. Çünkü e, senin içindeki ilişki her zaman aşk ilişkisi değil ki, yetmişli yaşlara geldiğinde dostluk ilişkisine dönüyor. Sen küçükken o ilişki anne baba ilişkisi. Yani o içindeki ilişkinin de seviyeleri, baremleri, yaşları var.
Evet.
Anlatabildim mi? Tıpkı senin dışarıda partnerinle yaşadığın ilişkide belki on sekizli yaşlarda çok e, ak- akıl bir beş karış yukarıda bir ilişki yaşıyorsun. otuz üçe geldiğinde tekrardan doğduğun için farklı bir ilişki yaşıyorsun. kırk sekizde farklı bir ilişki yaşıyorsun. altmışa geldiğinde bir takım eksilmeler sebebiyle andropozdu, menopozdu.
Kim bilir.
O da senin doğalın değil mi? Dostluğu yaşıyorsun. İşte aslında ilişkiyi seçerken bu adam zengin mi, şu mu, bu mu, o mu, bu mu, yakışıklı mı? Ay işte e, çok akıllı, sadece akılla karar veren insanlar da var. Neydi o, sap, sapyoseksüel miydi? <laughs> Sadece zekayla da olmaz. Ay tam sen romantik bir şarkıda adam bu hiç mantıklı gelmiyor. Yani yani. <laughs> Abi gelmesin mantıklı ya. Bırak, ben ruhumla baş başayım. Yani sadece zekayla da olmuyor arkadaşlar. Nereye geliyoruz? Yine videonun başında bahsettiğim ruh, beden, zihin. Ruhun da tutacak, aynı zevklerden keyif alacaksın. Bedenin de tutacak, tutkuyla yaklaşacaksın. Zihin de tutacak. Eğitim seviyesi de tutacak. Yoksa biri konuşur, biri anlatır. Konuşmanın beşinci dakikasında diğeri havaya bakmaya başlar. Ne diyor? <laughs> Ah, öbürü der ki benim en temel ihtiyacım anlamak ve anlaşılmak. Bu beni anlamıyor.
Geçti gitti.
Oo, <laughs> türkü oldu. <laughs> Ne uzun hava. <laughs> Şimdi bak bir şey daha söyleyeceğim.
Aynen.
Hocam işte biz artık sizin bu dediğiniz evreyi geçtik. Evliyiz. E ne yapacağız? Nasıl çözeceğiz? Morfogenetik alan alın. Mesela ruh uyumunuz tutmuyor. Biri tiyatrodan <laughs> hoşlanıyor. Öbürü de sahnelerde şarkı söylemek istiyor mesela. Tamam mı? Uyuşma sağlanamıyor. Ya da tango yapmak istiyor. Sürekli dans gecelerine gitmek istiyor.
Ne yapalım? <laughs> Çocuk yapmayın da ne yaparsanız yapın. <laughs>
Ay Demet. Alem.
Çocuk yapmayın. <laughs> Sadece sevişin ama çocuk yapmayın. Durun. <laughs> Çünkü buradaki olay tiyatroya mı gidelim, konsere mi gidelim? Bir de ufaklık gelirse parka mı gidelim olacak? Bir o dursun. Bir dakika. Önce şunu bir çözelim. Çözemiyoruz. Ya neyini çözemiyorsunuz? Çok basit. Bir gece tiyatroya gidin. Bir gece de konsere gidin. <laughs> Paranız mı yok? Bu ay tiyatroya gidin. Bir dahaki ay konsere gidin. Dengeyi bulun. Bak hep denge. Yetiştiremiyoruz. Bu ay tiyatroya ya da önce tiyatroya gidildiyse konsere gidin. İki ay sonra tiyatroya gidin.
Hayatım sorunlar keşke böyle gelse.
Ama böyle koçluk yapıyoruz şu an sorunlara.
Bu kadar
Minimine, milimi milimine indik.
tabii sen bu işi profesyonel olarak yaptığın için evet.
Adım adım. Yani burada mesela sadece size iliş, e, morfogenetik alan anlatmıyorum. Ben bana gelen insanların ilişki sorunlarını da morfogenetik alanda çözüyorum.
Evet.
Yani o sorunun altında atalardan gelen bir aktarım varsa, mesela az önceki ilişkide biri babasının kaderini, biri annesinin kaderini takip ediyor ise zaten annesi boşanamadıysa mesela alanlarda çıkıyor. Kız zaten annesinin yapamadığını yapmak için buradaki bu uyum da dengeye gelmeyecek.
Evet.
Çünkü o kızın hedefi annesinin yapamadığını yapmak. Nedir? Anne acılar çekti, yıllarca boşanamadı.
O da boşanacak.
Anne sen yapamadın. Ben bir erkeğin ününü sıkacağım ve boşayacağım. Başaracağım. Annem yapamadı, ben yaptım.
Karma.
Ha. Ya da neyi başarıyor? Annesi işte atıyorum doktor olamamış. Anne sen yapamadın, sen bir çekil, sen çekil. Ben başaracağım anne, doktor olacağım gibi. O yüzden ilişkilerin altında yatan atasal travmaları da çözmek gerekiyor ilişkilerin sorunlarında. O yüzden ben ilişki koçluğunu da morfogenetik alanda yapıyorum.
Evet.
Farz edin ki hadi ayırdık, ayrıştırdık. Hiç geriden gelen bir sorun yok. Geldik sen ve bene. İşte ruhsal e, denge bozulduğunda bir senin bir benim. Bunu da yapamıyorsak sakın uzatmayın. Çünkü anlaşmaya niyet yok. Dedim ya, çocuk yapmayın da ne yaparsanız yapın. Ee, yani anlaşmalı boşanın. <laughs>
Her zaman her şey sürecek diye de bir şey yok değil mi?
Evet, her zaman her şey sürecek diye bir şey yok. Kesinlikle.
Yani.
Kesinlikle her zaman her şey sürecek diye bir şey yok. Ama şöyle bir şey var. <laughs> Erkeğin başlatma enerjisi vardır. Tohumdur. Değil mi? Tohum toprağa düşmeden hiçbir şey başlamaz.
Evet.
Hayat tohumla başlar. Ee, toprağa düşer. Toprağa düştüğünde toprak dokuz ay on gün onu bağrına basar. Sürdürme enerjisidir bu.
Hı hı.
Erkek başlarıdır. Kadın sürdürür. Yaradan bitti demeden de hiçbir şey bitmez. Bak şimdi nereye geldik. Ve yaradan bitti demeden Meltem, bunu söylemeden kesemeyeceğim. Çünkü bu bitirecek programı. Bitti demeden bitmez. Tamam. Bir sonraki programda neden bunun üstüne gidelim.
Canım benim.
Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim canım. Yine harika bir program oldu. Demet'le Yeniden Başla. Seyircilerimize de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum dinledikleri için.
Görüşmek üzere.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.